M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli de Adapazarı'nda katıldığı bir iftarda konuştu. Onun da gündemi Atatürk Havalimanı'ndaki terör saldırısıydı. Türkiye'nin terör örgütlerinin operasyon sahasına dönüştüğünü söyledi. Hiçbir insanımızın can ve mal güvenliği yoktur dedi.
Türkiye tüm terör örgütlerinin operasyon sahasına dönmüştür. Bombalanmadık yerimiz kalmamıştır. Türkiye kan revan içindedir.
Kaygılıydı, kaygısını da bu sözlerle dile getirdi.
Hiçbir insanımızın can ve mal güvenliği yoktur. Toplumsal huzur felç haldedir.
Onun da gündemi Atatürk Havalimanı'nda yapılan terör saldırısıydı.
Dün akşam İstanbul'da son yılların en ağır facialarından birisi yaşanmıştır. Yer, zaman ve hedef itibariyle
Yere, zamana dikkat çekti.
elinde silah, belinde bomba bulunan teröristler Atatürk Havalimanı dış hatlar terminalini kan gölüne çevirmişlerdir. Dikkat ediniz, ülkemizin dış dünyaya açılan penceresi kırılmak, uluslararası seyahatlerin giriş çıkış kapısı örtülmek istenmiştir.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli dün Adapazarı'nda partilileriyle iftar yaptı.
Ramazan var diye şiddet ertelenmemiştir. Kabul edelim, Türkiye Sırat Köprüsü'ndedir. Ne huzurumuz ne de güvencemiz kalmıştır. Türkiye'nin güvenlik kilidi kırılmıştır. Söz artık bitmiştir.
Söz bitti, artık karar vaktidir dedi.
Türkiye artık karar aşamasındadır. Eksik olan güçlü siyasi iradedir. Çünkü A K P'nin ne yaptığı, neyi hedeflediği, kiminle düşüp kalktığı belli değildir.
Sadece AK Parti hükümeti değil, Cumhurbaşkanı'nı da hedef aldı.
Türkiye bir yandan IŞİD'in, diğer yandan P K K'nın hedefindedir. Cumhurbaşkanı kendi derdindedir. Hükümet ülke gerçeklerinden kopmuştur. Rusya'ya özürler dilenmekte, telefonlar edilmekte, Putin'le temas kurmanın, İsrail'in peşinden koşmanın merakı devlet ricalini sarmıştır. Bugün ülkemiz yanlış politika ve kişisel siyasi çıkarlar uğruna savaş alanına çevrilmiştir. Türkiye zordadır.